Ee, ilk önce adres tarifimizi yapalım. Yerimiz Ankara Karşıyaka Mezarlığı, bir nolu kapının karşısı. Salı günleri yapıyoruz arkadaşlar mezatımızı.
Abi bunu dışarıya koy ya.
Hayvanlar geliyor.
He.
Ne o?
yirmi.
Beyler nadir hayvanlardan. Porselen ligorin.
Porselen.
Porselen ligorin beyler. Nadir hayvanlardan.
Era.
Öyle çok yaygın bir hayvan değil. Arkadaşlar bu takımda bin iki yüz lira.
Orman tavuğu desen de satılırdı ama.
Orman tavuğu değil ama ligorin. Porselen ligorin beyler. Arkadaşlar bin iki yüz lira bu takım.
Doğru mu?
Abi yolda bulsan say demişler.
Evet. Var mı fiyat vermek isteyen? Var mı fiyat vermek isteyen? Yoksa kalıyor. Dediğim gibi fiyat gelmeyen hayvanı bekletmem. Var mı fiyat vermek isteyen?
Ölsene.
Fiyat. Fiyat yoksa kalıyor arkadaşlar.
Ne?
Nerede?
Var mı başka tavuk?
Yok. Abi bin lira bu takım.
Hı?
Asıl satamayız.
Efendim?
Yemez.
Arkadaşlar bin lira bu takım.
Ekmek şey.
Gözüne gelmesin.
<laughs> yüz iki yüz dönsün diyor değil mi?
Yok öbürleri de deli para kalmadı.
Abi fiyat yoksa kalıyor.
Bartın'a gönderdim onları.
Hepsini mi?
Hepsini. Adam siyah şey, beyazlar vardı ya.
on numara hayvanlar beyler.
Onlarla renkliler vardı ya. Onlar için geldi.
Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor.
Onlara şöyle dedim. İkisini. Aha, hepsini dedim beş.
Kalıyor.
Dört buçuk vereyim.
Kaldı. Hayvanlar federasyon bilezikli. Görüldüğü gibi on numara bir takım. Arkadaşlar bin lira da bu takım. Beyler bin lira bu takım. Var mı düşünen? Arkadaşlar güzel hayvan, güzel para.
Aynen.
Her zaman öyle abi.
Yani
Gold renkte değil mi?
hayvanlar dolu dolu görüldüğü gibi.
Evet, var mı güzel takıma fiyat vermek isteyen? Beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Arkadaşlar fiyat yoksa bu takımda kalıyor. Var mı düşünen? Şöyle bakıyorum. Yok. Gel.
Ha. Buranın kalemi bu. Bunlardan çıkartacağım abi. <laughs>
Evet. Abi yedi yüz elli lira böylece.
Hah, bak fiyat da yarıya düştü. Tavuk da büyüdü.
Herkes bakmıyor.
iki artı bir. Pırıl pırıl.
Şu tavuk renkli yumurtlayabilir.
Evet. Maviciden gelmiş. Yok, ayakları değil, öyle zaten.
Yo, zaten hem sakal küpe olayı var hem de ayak rengi, tüy rengi, kafa yapısı.
Abi yedi yüz elli lira bu takım. Var mı düşünen? iki artı bir beyler. Kimse bu paraya satmaz bu hayvanı, bilginiz olsun. iki artı bir yedi yüz elli.
Murat satar.
Var mı düşünen?
Değil mi?
Arkadaşlar. Yoksa kalıyor. İki tavuk bir horoza beyler. yedi yüz elli yoksa kalıyor. Hayvanın sağlığını sıhhatini görüyorsunuz. Fiyat yoksa kal.
Millet bugün parası kes.
De.
Ya öyle. Tavuğun bilmiyorum. Sen ya.
Arkadaşlar.
Para gidiyor.
iki yüz elli lira tanesi beyler.
Horozlar dev gibi ya.
iki yüz elli.
Yolacak adam lazım.
Organik köy.
Yolacak adam lazım kestikten sonra kim yolacak?
Beyler iki yüz elli lira tanesi.
Mangalda ya da derisine kaldıysan üç saniye sürer yolmak.
Var mı düşünen?
Derisini çıkartır atarız.
Kuruyacak, çıtır çıtır olacak değil mi?
Beyler var mı düşünen?
Bunun ayağına ne olmuş ha?
Mantar.
Oğlum dur ya.
Ayağı.
Var mı düşünen? Fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen.
Hangisi?
Mavi can.
yüz lira dedi.
Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı?
Oltacı yüz lira da bulsun parayı.
Fiyat vermek isteyen.
Kullanmam.
O yüzden dedim zaten.
Bak abi.
Biliyorum onu.
Evet arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat.
Ne?
Ziya'ya seslensene.
Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor.
Ziya'ya seslensek mi?
Sesleneyim mi?
Neyse bir on dakika daha bekleyek.
Fiyat yoksa kalıyor beyler. Dur abi dur. Onu koy abi. Arkadaşlar en az dört kilo. Öbür horozları dövüyor ya. Abi serbest ya. Beyler serbest ya. Arkadaşlar serbest fiyat. Abi kesin kesin yiyin. Ertuğrul Bey. Tane arıyor. En az dört kilo. dört. Gel bak. En az dört kilo abi. Abi yüz lirası geldi satıyorum. Uyumayın.
Kim verdi lan yüz lira?
Yok vallahi dört kilodan fazla. dört kilodan fazla.
Verdiyse vermek olmaz.
Abi yüz lirası geldi satıyorum. yüz yirmi iki yerden geldi.
He?
Dört kilo.
Kim olacak?
yüz otuz geldi satıyorum. yüz otuz liraya satıyorum bunu. yüz elli liraya satıyorum. Vallahi yiyen var ya dua eder bana. yüz otuz, efendim? yüz elli geldi oradan. yüz altmış liraya satıyorum. yüz altmış liraya satıyorum beyler. yüz yetmiş liraya satıyorum. yüz yetmiş liraya. yüz yetmiş liraya sat. Sat. Beyler takım bin lira.
yüz altmışı gösteriyorum şöyle eksik diyorum o işi geçer.
Arkadaşlar takım bin lira. Arkadaşlar bir artı bir takım bin lira.
Bir artı bir takım bin lira beyler. Var mı düşünen? Arkadaşlar var mı düşünen? Takım bin lira.
yedi yüz ellisi var abi. yedi yüz elli açayım.
Efendim? Abi bir takıma yedi yüz elli geldi. Kalır. Takım bin lira beyler.
Bunlar benim Brahmaların yanında yaşar mı?
Yaşar, niye yaşamaz?
Ben alayım orayı.
Abi iki bin lirası geldi buranın.
Bin lira dedim ya.
Takım bin lira.
Takım dediğin ne abi?
Bir artı bir.
Tamam. Horozu istemiyorum. Tavukları alayım. Ama olmaz değil mi?
Tavuk olan.
Hepsini alıyorum tamam abi.
Abi iki bin lira ya. Abi çok güzel bir takım. Yumurtluyorlar. Başladılar yumurtaya. Abi bu takım iki bin liraya. Sat. Dur. Arkadaşlar.
Hadi ararım ben seni.
Mavici.
Ara beni. Bak ben aradım da aç. Belki alırım başka yerden. Hadi görüşürüz.
Beyler mavici.
Şunu, şunu yaz da versene iyi bana.
iki artı bir mavici.
İyi bana bir yaz da. İyi bana.
Ver abi atayım. Horoz işi olmazsa
Beyler iki artı bir mavici. Mavi yumurtacı. Beyler iki artı bir mavici. Fiyat var mı buraya?
Ne istiyorsun Ali abi?
Para. Efendim? Abi bin üç yüz lira veren her şey, ister tavuğunu alsın ister horozunu.
Yazdın.
Takım bin üç yüz lira. İki tane tavuk bin lira.
Dur atayım yanına.
İki tane tavuk bin lira.
İsim soy ismi de yazdın mı?
Abi yumurtlar durumdaki bir atak üç yüz lira şu anda.
İsim soy isim. Ver telefonu.
Bunlar mavici.
Dursun da buradan teyit edelim ya.
Ya şimdi ben başka da alacağım ya.
Evet efendim.
Yine F T yapacağım.
Var mı ihtiyacı
Hepsini toplu
Vallahi
olan?
yapayım olmaz mı?
nasıl isterseniz abi.
Bekleyeyim.
Ha hemen getirelim abi.
Yani Ali abiyle konuşun çünkü şey değil.
Tamam ben para yine yollayacağım ya.
Tamam.
Arkadaşlar var mı ihtiyacı olan? İhtiyacı olan.
Burayı sayacak mıyım ben?
Evet efendim.
kırk, elli,
yirmi liradan giriş ücreti vereceğim.
Hayvanları da görüyorsunuz beyler.
Tamam abi.
Ben yollarım, siz verirsiniz.
altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on,
Mavici.
Dışarıdaki iki kişiden alınmadı.
yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş, dört yüz yetmiş, altı yüz.
Abi fiyat yoksa kalıyor. Mavicilere fiyat yoksa kalıyor arkadaşlar. Kalıyor. Maviciler kaldı. Abi geçen hafta mavici soruyordunuz. Mavici. Üç tavuk bir horoz.
Var mı bunlara fiyat? Üç tavuk bir horoz beyler. Var mı bunlara fiyat? Abi tavukları adet alırsanız tavuklarda dört yüz lira. Mavici. Evet arkadaşlar.
Benim ırkların yanında olur mu bunlar?
Neyi?
Brahma, bir Brahma horoz var.
Abi,
Bir tane tavuk var.
Var mı fiyat vermek isteyen?
abi şöyle.
Gerisi ufak ırklar.
Siplaş bir takım beyler.
Yani ufak dediğim Brahma değil yani.
Alacağın yavru alıyorsan hepsi kırmaya dönüşür.
Almıyorum. Ben istemiyorum abi yavru falan.
Ha. Yavru almayacaksan olur. Horozlar ilk başta bir mücadele eder, sonra olur.
Horoz istemiyorum ben.
Abi fiyat yoksa kalıyor burası.
O üç tane tavuğu, üç tane tavuğu istiyorum ben.
İki bir mi? İki bir mi?
Ne olur?
Buyur abi.
Üç tane tavuk ne olur?
Üç tane tavuk bin iki yüz lira abi.
Tamam aldım abi.
Abi üç tane tavuğa bin iki yüz geldi satıyorum. Üç tane tavuğu bin iki yüz liraya sattım. Evet beyler. Aynı şekilde bu takıma var mı fiyat vermek isteyen? Bu takıma fiyat vermek isteyen var mı?
Bunlar yeşilci mi?
Efendim? Mavi abi. Evet beyler.
Aleykümselam. Giriş ücretlerini alalım.
Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor hayvanlar.
Kişi başı yirmi hocam.
Fiyat yoksa hayvanlar kalıyor arkadaşlar. Renk desen on numara. Var mı düşünen? Var mı beyler düşünen?
İzini kısaldı.
Ne lazım abi?
Evet. Aa, burada mıymış altı?
Abi yoksa kalıyor.
Ta şurada söyledim ya.
Bunlara fiyat yoksa kalıyor arkadaşlar. Tek tavuk almak isteyen de alabilir.